Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Turkcell uygulamamızdan telefon numaramıza yani cep telefonumuza nasıl paket yükleyebiliriz bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bizim internetten telefonumuza paket yükleyebilmemiz için öncelikle Turkcell uygulamamızı indirmemiz lazım. Bakın hemen Play Store veya App Store'a Turkcell yazdığınızda hemen bakın en üstte Turkcell uygulamamız çıkıyor. Hemen aç yaptığınızda arkadaşlar Turkcell uygulamanıza giriş yapacaksınız. Hangi telefon numarasına paket yükleyecekseniz onun telefon numarasını yazıp giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın hemen ana altta ikinci sırada paketler seçeneğimiz var. Hemen paketlere basıyorum. Paketlere bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın birçok paketimiz çıkıyor. Hemen üzerinde fiyatları falan kaç dakika kaç gigabyte verdikleri yazıyor. Hemen sağ üstte bakın tüm seçeneği var. Ona basarsanız bütün paketlere bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle sağa çevirip de bakabilirsiniz ve size uygun olan paketi bulabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar bakın ben bu sol kenardaki 5 GB 1500 dakika 190 TL olan paketi almak istiyorum. Hemen bu paketimin üzerine basıyorum. Paketlere bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın paketimin içeriği yazıyor. Hemen 1500 dakika 250 SMS 5 GB hepsi her yöne. Daha sonra 190 TL olduğu yazıyor ve aylık olduğu yazıyor. Yani arkadaşlar bu faturalı değildir. Bir aylık pakettir. Anladınız mı? Daha sonra hemen al yapıyoruz almak için. Hemen al yaptığımızda arkadaşlar buraya e-posta adresimizi giriyoruz iki defa. Daha sonra bakın bu sözleşmeyi okuyup satın al yapacağım. Satın al yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın bende hemen şu kutucuk çıktı, onaylıyorum. Satın al yaptığımda benimkini direkt arkadaşlar satın alır. Çünkü ben şu anda faturalı paketim var. Benim direkt bu 190 TL faturalı paketimin üzerine eklenir. Ancak eğer sizin faturalı paketiniz yoksa hemen burada arkadaşlar sizden kredi kartı veya banka kartı ile ödeme ister. Hemen o kredi kartı veya banka kartınızın numarasını, CV kodunu falan yazıp satın al yaptığınızda hemen size bir SMS gönderir. O SMS'i doldurduğunuzda arkadaşlar paketinizi yüklemiş olursunuz bu şekilde. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Siz de bu şekilde Turkcell'den paket yükleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler.